Eksi 15 santigrat derecedeki 20 gram buzu 15 santigrat derecede su haline getirebilmek için kaç kalorilik ısı enerjisi verilmesi gerekir? Hemen grafik çizelim. Bakın grafik soruyu çözmede çok yardımcı olur. Sıcaklık ısı grafiği. Eksi 15 derecede buzumuz var. Önce buzun sıcaklığı sıfıra gelmeli. Sonra tamamen eritmeliyiz. Daha sonra da sıcaklığını 15 santigrat dereceye getirmeliyiz. Bakın burada 3 ayrı miktarda ısı vermek gerekir. Önce Q1'i bulalım. MC buz çarpı delta T'den. Ne kadar kütleli buzumuz var? 20 gram. 20 çarpı C buz 0,5 çarpı sıcaklığı bakın 15'ten 0'a düşüyor. Sıcaklık değişimi 15 olur. Bu da 10 150 joule yapar. 150 kalori yapar. Q2 M çarpı L erime ısısı eşittir 20 çarpı 80'den 1600 kalori yapar. Q3 de MC su çarpı delta T'den 20 çarpı 1 çarpı sıcaklığı 0'dan 15'e çıktığı için sıcaklık değişimi 15 olacaktır. Bu da 300 kalori yapar. Bakın toplamlarına bakalım. 150 artı 1600 artı 300. Ne yapar bu? 1900, 2050 kalori yapar. Doğru cevap C seçeneği olur.